Hepinize merhaba. Sizlerle bir arabayı tanıtacağım. Bu araba güzel mi? Yorumlasın. Mavi Lamborghini'm de var. Ben de çok seviyorum onu. İnanmıyor musunuz? Şimdi göreceksiniz. Göreceksiniz siz. Yok mu var mı? Bir turlar gidelim. Dünyada oluşturuyor. Evet, kaç yapıyor? Aktar görüyorsunuz. Bir tane İngilizce bu drift çekme seri bu da. Arkadaşlar burada göreceksiniz kaç ya burada. Siz istediğiniz yerden bakın. Bakın çıpladı. Oha! Güzel oyun aslında. Ben seviyorum. Abi ardından 200 yapıyorlar. Görüyor musunuz? Çok hızlı bu. Siz Lamborghini'yi göreceksiniz önce. Oo dostum. Çekil. Araba nasıl? Düşeceğim. Oha da tamir ederim arabayı. Arkadaşlar ben eskiden oynuyordum ama PUBG Mobile'de gelecek kesin ama çok eminim. Bugün gelecek. Akşam. Oo. Oha ya. Burada kesit vardı değil mi? Drift açma seri ne açalım? Gördünüz mü, drift çektik. Yine açalım. Durmak için de bu şeye basacağız. Ah! Tamam. Drift açarak döndüm. Aç burasını dostum. Arkadaşlar bu da normalde yüz yapıyor da. Oha. İçi çok güzel değil mi?
Oha. Ben bunu sevmedim be. Arkadaşlar, kamera herkes bakmak istiyor. Önce bir drift çekeceğim, göstereceğim. Arabamızı düzeltelim. O tamir şeyine basarak düzeltiyor. Bakın şimdi. Drift şeyi açıldı. Bir direksiyonu çevirsem. Arkadaşlar, bir direksiyonu çevirsem. Çevir diyor. Drift açmak için. Gördün mü? Gördünüz mü dumanları? Dumanları görüyorsunuz değil mi? Aa. Woo! İşte arabanın faydası. O zaman oyunu durdurduk. Aralar değil de. Şimdi dönelim ben ona. Robot'a. Menüye giriyoruz. Girdik. Şimdi bir araba alacaktım ben. Hangi? Buna mı başladık? Heh. Evet arkadaşlar. Lamborghini'miz burada. Bunu da alabiliriz işte. Bu tonton kaç yapıyor? Arkadaşlar durun, ben bunu merak ettim. Bunu ben deneyeceğim. 300 yaparsa bu araba aferin diyeceğim. Oha da araba dedi. Hemen 200 yapıyor bu da. Yok, kötüymüş bu araba. Lamborghini hemen yapıyor. Griffin nasıl? Çok kötü. Neresi? Ha. Merhaba. Şimdi Lamborghini'miz burada arkadaşlar. Güzel bir arabadır. Bugün biz bunu maviye boyatacağız. Boyatacağız mıyız?
Arkadaşlar bakın kaç yapıyor. Drift şeyini açsam. Lamborghini bunun adı. Niye yapmasın ki 300? Bunun adı ne? Lamborghini. Niye yapmasın ki? Direksiyonun altında görürsünüz zaten. Bakın öbür arabada kırmızı olanında 6'dır. Bu 7 oluyor. 8 bir oluyor. Rekoru bu. Kırdık. Arkadaşlar bu serinin bir bölümünü yine isterseniz yorumlara yazın. Bir de 30 beğeni istiyorum. Az. Oha ya, adamın arabasının üstünden geçtik. Diyelim şeyini açsam. 100 150 arkadaşlar 116 yapıyor. O çek çek çek. Arkadaşlar çok hızlı değil mi? Bir canavar resmen. Uaa, arabanı kırdık. Ah. Kafam. Arabaya bakın ne oldu be. Güzel. Lamborghini. Come niye diyorsun? Uva, va, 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 va. Uçuyoruz. Maalesef uçuyorduk. Döndük resmen. Tamam. Oha. Oo. Ha. Arabaya bakalım. Güzel. Lamborghini'ye ne oldu? Allah kafasını kırdı. Arkadaşlar burasını biliyorsunuz. Şişi yine bir yere götüreceğim. Sonra videomuzun sonuna geleceğiz galiba.
Tekerleğe bakın. Lamborghini de böyle. Öbür bölümü isterseniz 30 beğeni istiyorum arkadaşlar. Belki az. Nesini isterseniz oraya götürüyorum. Birisi orman gibi bir yerini görmüş, orasını istiyor. Ben de onu alacağım. Lan dilif atıyoruz. Ben görmedim. Kapat bu dilifi be. Evet arkadaşlar, ormanımıza geldik. Burada boyatma yeri var. Oo. Arabayı kırdık ha. Hadi yarışmıştı ne? He? Seni 300 basan 300 he? Ne? Ne oldu ne oldu he? Geçemezmişim. 300 basacağım sana. Arkadaşlar adama dilif attık ha. 3 milyon kişi tabi oynuyor bu oyunu. Siz de yükleyin 3 milyon olsun ya. Çok güzel oyun bence. Arkadaşlar 200 999 yüklenmedi. Ben de yükledim. 3 milyon. Şimdi de sileceğim. Başka bir oyun yükleyeceğim. Tabi çok kişinin için yükleyeceğim. Oo. Bunun bakın. Böyle mi kalsın? Hani bir kırmızı araba vardı. O mavi mi olsun? Bu mu? Kamyon olmuş giyiyor. Aa, kesebiliyoruz burasını. Tabii öyle. Evet arkadaşlar, o kırmızı olan oha ya. Bu yakıştı değil mi? O kırmızı arabalar bu mu yakışsın? Hangi renk olsun? Ben mavi diyorum. Belki de olmasın mı mavi? Belki mavi olsun diyeceğim. Param yok. Siz abone olun. Biz de yaparım diyeceğim. Ama param yok. Ama daha bir olmadı mı?
Evet arkadaşlar, bir videomuzun böyle videoyu bitirelim mi abi adam? Böyle bitirilmez. Böyle. Evet arkadaşlar, bir videomuzun sonuna geldik. Başka bir videomuzda çekil ya, videonun sonuna geliyoruz. Komik lan sordum neyse. Videomuzun sonuna geldik. Başka bir videomuzda başka bir günde görüşürüz. Temel arkası. Hadi bay bay.